Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda da Bayan Doktor var. Hoş geldin hayatım. İnşallah arkadaşlar, yengenizin de dediği gibi bu videoya güzel like sayısı bekliyoruz. Geçenki videoya bir gün önce dokuz bin like gelmiş. Bu videoda ben kendi rekorumu söyleyeyim size. Bir gün içerisinde on beş bin like gelirse gerçekten bu TikTok videolarını kendim videoda yapacağım ve bunları da size video şeklinde paylaşacağım. Neyse, e, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Bakalım nasıl videoymuş. Vallahi ben ilk defa izliyorum. Bir de yengeniz izlesin bakalım. Evet, bu ne? Nasıl hepsi kız? Kız. Ha! <laughs> Aşkım Allah! <laughs> Çok iyi değil mi? Aa, çok iyi. Abi. O şey değil miydi ya? Ee, neyse. E, bu ne? Oha aşkım. Papağan oraya tuttu, gördün mü? Oha, daha ne yapacak? Ne yaptı biliyor musun? Camın içine koydu papağanı pistonla. Aşkım. Evet, çok güzel oldu, bunu yapalım arkadaşlar. Hatırlatın bana, bunu yapacağız. Geçenkinde hatırlattınız, teşekkür ederim. Bunları deneyelim aşkım seninle ya. Evet, yine bir dropper. Oha, slime'dan gitti aşkım. What? Bu nasıl oluyor? Oo, bu video galiba videoyu kesmiş midir aşkım, böyle birleştirmiş mi acaba? O da olabilir değil mi? Neyi başaramadı? <laughs> Güzel. Bu arada bir videonun sesi yok gibi ya galiba. Böyle açayım mı arkadaşlar? Yok, bu videonun sesi yok gibi. Biz arkaya e, sizler için güzel bir şarkı ekleriz arkadaşlar. Bu yine bildiğimiz şey galiba, trende gitme şeyi. E, bunda kamp ateşi falan var. Dur bakalım. Bu ne olabilir sence aşkım? Oha! Ne? Aşkım bu neye benzedi? Ben biraz arkadaşlar geç anlıyorum, kusura bakma. Yengeniz daha hızlı anlıyor. Bu ne olabilir? Hadi canım. Hadi canım. Gizlemeli dolap bir de. Bunu Sakar'a trolleyeceğim. <laughs> Evet aşkım, yine bir pixel art geliyor. Bu arada lütfen videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Like'lardan para kazanmıyoruz. İçiniz rahat edecekse bir gün size kanıtlarım, Instagram'dan takip edin beni. Şuradan çıkar zaten. İnanmayanlara kanıtlayabilirim. Like videomuzu. Gene modaylar. <laughs> Dın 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 dın. Tabutçu da izler. Bu arada yengenizin kanalına da çok güzel bir video çektik. Açıklama kısmına Bayan Doktor diye koydum. Gidin mutlaka izleyin. Vallahi çok eğlenceli oldu. Bana ev sattı. Biraz pahalı sattı ama olsun.
Bu neymiş? <clears throat> Ha, şey şey aşkım avize yapıyor. Avize avize. Baksana. Aynen taş olmadı, doğru söylüyorsun. Oha! Ben Doktor Who hayranıyım. Abi telefon kulübesi. Doktor Who'nun telefon kulübesi. İçine giriyorsun. Oha çok iyi. Ben bunu yapacağım. TARDIS'i yapmış içine. TARDIS'i bilenler bir yazsın, kalp atacağım. TARDIS aşkım bu. TARDIS. Aa, doktorun fotoğrafları var. Sağdaki altıncı doktor. Abi. Abi bu çok güzel. Buna on üzerinden on bir veriyorum. Çünkü on bir onun üzerindedir. <laughs> Mavi ekran verdik bir an. Yalnız videonun sesi yokmuş. O üzücü oldu. Olsun. Ee, biz güzel bir şarkı ekleyeceğiz sizler için arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bay Doktor'a güvenin. Bir de videonun sonunda buraya kadar izleyenlere ufak bir şey diyeceğim. Videonun sonunda ee, sadece artı on iki yaş izlesin. Videonun sonunda size çok güzel bir haberim var. Artı on iki yaş izlesin lütfen. Bunu söyleyeyim. Gördüm. Abi şey değil mi? Bilgisayardaki şeyler, mouse tıklama şeyi. Bunlar güzel yapmış. Aslında bunları video şeklinde yapabiliriz. Çok da hoş olabilir. Çok video fikri çıkardım bile ben buradan şu anda. <laughs> Ama senle bir gün bu trene binelim. Bak bu trenler çok güzel oluyor. Görüyor musun? Gayet, gayet, gayet güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Heh, bakalım başka başka başka. Bunu geçeyim mi ya? Bu çok uzun sürüyor. Evet, bu biraz göz alıyor arkadaşlar. Hem de o kadar da iyi, iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynı blokları tekrar tekrar koymuş. Bunu siz de yapabilirsiniz. Gayet basit şeyler bunlar ama hani evet uğraşmış. Bak emeğe lafım asla yok ama çok da zor değil. Siz de yapabilirsiniz mesela. Evet, ben böyle şeyleri merak ediyorum. Bak aşkım, adam ne yapıyor? İki tane askı koydu oraya. Kafalarına kask koydu. Tamam, bunlar askılık. Ee, ne yapacak peki şimdi? Hiçbir fikrim yok. Benim de hiçbir fikrim yok. Vallahi yok. E tamam. Piston koydu. Onları devre... Yok artık. Gördün mü? O, o, olan şeyi gördün mü? Oy. <laughs> O nasıl şaşırma aşkım. Sakin. Ee, bu da ne yapıyor? Toprak koydu. Pardon. E, önce kum koydu. Etrafını böyle kapatıyor pencerelerle. Tuzak kapısı kısaca. Siz artık her ne derseniz. E, ben bunu biliyorum ya, bu şey yapacak galiba. E, küçük bir akvaryum. Büyük bir ihtimal. Veya aynen bir tane de yosun koydu. Ya bunu bunun biz daha güzelini biliyoruz. YouTube'da var. Gördüm aşkım. Yosun tabii ki gerçekçi olduğu için dans ediyor. Evet, ne çıkıyor aşkım? Hadi ne geliyor? <laughs> Ya öyle şaşırmadım. Oha ne geliyor? Gene tabucu değil. Aa bu yapmış aşkım. Bu aynısını yapmış. Oha sağdakinin burnuna bakar mısın? Çok gerçekçi. Burunlarına bakın anlarsın. Oha çok iyi.
Ya bu şey olabilir ama ya bunun modları var. Fotoğrafı koyuyorsun, Minecraft kendisi otomatik blok şeklinde yapıyor da bazıları da kendisi yapıyor. Kendisi yaptıysa on numara, helal olsun. Burada ne var böyle şey koydu. Ee, ışık koydu klasik. Onların renkleri mi değişecek acaba böyle? Yok ya, onu yapamaz galiba. Bakalım arkadaşlar. Ya tutarsa şey değil mi, Nasrettin Hoca gibi. Göle yoğurt çalıyor ya. Adamın biri geliyor, ne yapıyorsun hoca diyor. Göle yoğurt çalıyorum diyor. Tutar mı diyor. O da diyor ki ya tutarsa diyor. Orada ben o... Oha, ben bu kadar beklemiyordum. Oha, çok güzel durdu, bir saniye. Aşkım. E bildiğin fener yani, evin içine koy, evin görüntüsünü yap, yerlere koyabilirsin. Gayet güzel şeyler çıkmış ya. Arkadaşlar biz böyle dekorasyon şeylerinden bayağı geri kaldık. Biliyorsunuz ben biraz mod manyağıyım. Hani modları severim, çok dekorasyona önem vermem. Ama bunları da yapmak lazım ya. Baksana çok hoş duruyor. Plajda şey işte bildiğimiz, ismini unuttum. Şezlong, şezlong. Şezlong'la aşkım o yatacak şeyler işte, ne ismi? Ya artık her ne derseniz o fark etmez. Aklıma gelmedi şu an. Aa, bu modla yapmış galiba. Aynen, bu, bunlar modla olan şeyler. Bunu aslında arkadaşlar bence bakmamızın pek bir önemi yok ama yine de güzel olduğu için izleyelim. Ama çok küçük masalar, baksana böyle sınıf gibi. Aynen. Ama bu şey işte, e, hani modlarla yapıldığı için bunu bakıp yapmaya çalışanlar olacak. Zor arkadaşlar. Geçelim onu, boş verin. Yeni kurduğun şeyde sevgili. <laughs> Onu da dediğim gibi arkadaşlar gidin izleyin mutlaka. Bu ne yapıyor tuzak kapılarla? Bu ne? Aa, pencere mi yaptı böyle şimdi? Ne bu, ben anlamadım. Ha, bu verimliliği arttırmış. Bu kolay arkadaşlar. Bunun YouTube'da videosu da var hatta. Çektim, gidip izleyebilirsiniz YouTube'dan. Bay Doktor diye Minecraft'ta aklınıza gelebilecek her şeyi aratın. Çoğunu çektim. İzleyebilirsiniz. Ama böyle bir kazmayı da herkes ister ya. Hele bu kazmayı yengenize vereceğim var ya, madenden çıkmaz. Hatta o zaman sana içerik çıktı. Çekelim bunu. <laughs> Video içerisinde video içeriği. Evet. Benim de maden videolarımı çok seviyor bizim kitle, anlamadım. Bay Doktor ailesi yarım milyon oluyor. Çok teşekkür ederim hepinize. Gerçekten bayağı uzun oldu. beş yıl oldu ya. Ama yavaş yavaş Hiçbir şey anlamadım. O yüzden seni çağırdım videoya. Ben tasarımdan pek anlamam Minecraft'ta. Ee, komutlarla yapıyor bu arkadaş. He, pek bir şeye benzetemedim ben ya, bilmiyorum. Süs. Daha iyisini yaparsınız siz, eminim ben. Benim izleyiciler bir de var ya, Bay Doktor ailesi, bazı takipçilerim var. Aşkım bir evler yapmışlar. Bana Instagram'dan atıyorlar, görmen lazım. Onlara da ayrıyetten teşekkürler. Örümcek mi? Yok ya, ne örümceği? Bu ne yapacak? La Bermuda şeytan üçgeni yaptı, geç bunu. Allah, video izleyenlerin başına bir şey bir şey gelmesin. O, o, onu herkes yapar. Evet. Bu arada ben niye sürekli ellerimle oynuyorum? <laughs> Oynayamıyorum çünkü arkadaşlar, ben oynamaya alışkın olduğum için izlerken ellerim durmuyor. Kusura bakmayın lütfen, video izleyenlere söylüyorum. Like'ları da unutmayalım ha. Evet. Vallahi büyük bir ihtimal ben de öyle olacağım. Döndükçe dönüyoruz arkadaşlar. Güzel. Bu arada videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. O zaman yavaştan hatırlatayım isterseniz arkadaşlar. Aşkım söyleyeyim mi? <laughs> Arkadaşlar ben eğlence kanalımızı kurdum. Açıklamaya da koydum. iki bin abone olmuş, daha hiçbir yerde paylaşmadım. Alperen Sağlam diye kendi adımla. İçeriklerimiz, ekipmanlarımız, bayağı bir masraf yaptık. Çünkü e, artık eğlence içeriği de çekmek istiyorum. Ki eğlenceyi de sevdiğinizi umuyorum. E, beni desteklemek istiyorsanız eğlence kanalımızda. Çünkü çok güzel video çekeceğim. Emin olun çok şaşıracaksınız. Alperen Sağlam kardeş kanallarımızda ve açıklamada var. Bir ricam olacak ama lütfen artı on iki yaş takip ederse sevinirim arkadaşlar. Çünkü aha bitti la video. Ee, çünkü bir dakika aşkım, ben sözümü bir, bir bitireyim. Çünkü arkadaşlar bazen bana ailelerinizden mail geliyor. Arkadaşlar eğer bu videoyu ailenizle beraber izliyorsanız veya aileniz izliyorsa e, bir çift lafım olacak. Bana bazen mailler geliyor. İşte oğlum sizi izliyor. Bazı e, kelimeleri sürekli evde söylüyor. Atıyorum e, hani bazı kelimeler ağzına dolanıyormuş beni izleyen e, kardeşlerimin. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Ailenizden izin almadan lütfen videolarımızı izlemeyin arkadaşlar. Çünkü bana bazı aileler küfür de etti. Ben onlara küfür etmedim. Instagram'ıma da paylaştım. Instagram'dan gidip bakabilirsiniz. Yalan da söylemiyorum. Bana hakaret ediyor aileler. Buradan size sesleniyorum. Eğer bu hakaretlere devam ederseniz hakkınızda tazminat davası açacağım. Ve e, işime engel olduğunuz için maalesef e, sizlere maddi kayıplar yaşatabilirim. Haberiniz olsun. Buradan da bunu söylemek istiyorum. Bir de ayrıyetten son bir şey kaldı. Onu da söylemezsem rahatlamayacağım. Lütfen ailelerinizden izin aldıktan sonra videolarımızı izlerseniz zaten YouTube videolarımızda küfür olmadığını, ancak eğlence videolarında belki bazen ağzımızdan kaçabilir diye uyarı yapıyorum. Haricen sizleri çok seviyorum. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Daha fazla TikTok videoları istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Umarım daha iyi yerlere gelirsiniz ve biz de kendinize iyi bakın. Bay bay.
Didn't even get to cross.